Yok, o kendi ekranı. Göstergesi. Yolunda her şey iyi. Motordan geldi.
Hı? Olamaz.
<laughs> Ben
Motorla gidemezsin. Motoru buraya bırakacaksın o zaman. Bak ben oğlum motorla niye geldin?
yok ya.
Nasıl göndereceğim seni şimdi? Ama gidişi var da.
Ya daha gelmişim, gidişi var diyor ya. Bismillah. İşte gelirken sürpriz yaptık, haber etmedik. Rahat rahat. Hiç telaşlandırmadan ama bunun bir de dönüşü vardı tabii. Böyle balkondan bakıyorlar. Şimdi bir benzin alayım. Öyle yola çıkayım. Kolay gelsin. Hop, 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 hop. Bismillah. Şimdi saat sekiz buçuk. Rize'den Sinop'a doğru yola çıkıyorum. Şehirler arası yola çıkmak için aslında geç bir saat. Şu an tam iş çıkış saati. Trafik yoğun. Ama yolum çok uzun değil. Sinop'a gideceğim. Hazırlığı, mazırlığı, vedalaşması falan, çanta bağlaması bu kadar sürmüş oldu. Benzin alması. Uzun bir süre oldu İstanbul'dan çıkalı. Şimdi artık yavaş yavaş motoru zorlamadan, motordaki yağ kaçağı devam ediyor. Buradaki servise götürdüm ama e, bazı kontroller yaptıktan sonra dedi ki İstanbul'a kadar götürür seni, yanıma garanti olsun diye yağ aldım. Yani bir eksiltmesi yok ama şu an uzun yoldur dedi, yani kontrol et. Bir sıkıntı olursa ekleme yaparsın. Allah yolumuzu açık etsin diyelim.
Geçen ee, yedi yaşındaki kuzenimle top oynarken boynum tutuldu. Tam bir yaşlı ee, şeyi, aktivitesi. Isınmadan etmeden böyle bir hareket yaptım. Dün sabah uyandığımda kafamı hareket ettiremiyordum. Hatta yataktan bile kalkmam bir on dakika falan sürdü. <laughs> Dedim ki eyvah, yola çıkamayacağım galiba. Hemen bir kas gevşetici falan filan. Şu an iyiyim şöyle. Aynalara bakabiliyoruz. Omuz üstü bakış iyi. Can kurtaran bakış bir tık zorluyor ama yapabiliyorum. Hava bir bozuyor gibiydi. Şu an iyi. Ama muhtemelen bugün öğleden sonra burada yağmaya başlayacak. Yağmurdan da kaçıyorum. Bu şekilde yolumun üzerinde yağmur gözükmüyor ama tabii ki burası Karadeniz. Her şey olabilir. Aa, yağmur bayağı yağıyor. Evet, Rize bir hayaldi, hedefti. Rize'ye motorla gelmek. Öyle böyle bunun üzerinde de bir çizik atmış olduk. Bir daha Allah bilir ne zaman, hangi motorla. Şöyle biraz gidelim bakalım. Aksın. Bu ne duygusallık kardeşim. Allah Allah ya. İlk defa mı gidiyoruz Rize'den ya? Son on iki yılım Rize'den gitmekle geçti. Rize'ye gelmek ve Rize'den gitmek. Yine mikrofonun şeyi çıktı ya. Hep böyle uzun yola çıkarken bu mikrofonun süngeri çıkıyor. Allah. İyi olmadı gibi. Neyse zaten çok halim yok. Dum, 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 dum. Bugün benim. Bugün benim doğum günüm değil bu arada. Kelimeler de büyümüyor ağzımda.
İnşallah sahile gelmiyordur. Yukarılarda yağıyor. Bakalım. Oradan bir yağmurdan geçeceğiz galiba. Şimdi aha yağmur başlıyor. Şu bölgede yağıyor. Onun etkileri burada böyle ufak ufak atıyor diye düşünüyorum. Bakalım. Giresun merkeze gelmedim henüz. Sen geçerken sahilden sessizce. Buralarda yağınca dere gelip çamurlu suyu yağmur yağdığı için denize akıtıyor. Böyle dere yatakları kendini belli ediyor. Yatağı değil de derenin denize aktığı yer. Öyle ya, ele yavaş yavaş gidiyoruz. Oo. Gelmişim. altı yüz metre sonra hedefim sağ aşağısı. Girsem şuraya ne olur? Asker midir? Hop. Oğlum. Normal yol yapımı sandım da <laughs> asker olunca dedim neyse. Şurada bir duralım bakalım. Ya da yok, şurada dur. Aksu Motel Camii mi? Allah. yedi bin dokuz yüz doksan üç kilometre. Kolay gelsin. Motor bayağı dinlendi. Şöyle bir yağ seviyesi kontrolü gayet iyi. Maşallah maşallah maşallah. Şimdi altı otuz altı litre. Litre fiyatı kırk beş doksan dokuz, tamam. Aynen kırk beş sıfır seksen. Normalde kırk beş doksan dokuzmuş. Trip birde durum nedir? yüz seksen altı kilometreyi, ilk yüz seksen altı kilometreyi iki nokta dokuzda gelmiş. Bismillah. Kolay gelsin.
Gidelim bakalım. Aslında istikametim Samsun ama belki Ünye taraflarında bir kısa mola daha veririm. Hem ben hem motor dinlenmiş olur. Hadi devam edelim o zaman. Hadi devam edelim o zaman. Lanet olsun. İyi miyiz? Çantayı kontrol ettim. Lastikler bir sıkıntı yok. Yağ seviyesi iyi. Bu arkadaş biraz gergin. Ama şey anlamda gergin. Stresli. Etrafına gerginlik veren tarzda değil. Şöyle bir geçeyim ben. Motosikletli polis diyorsun ama Volkswagen kedisin. Giresun. Çıkasun. Ha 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 ha. Hoşça kal kada. O neymiş ya? Müze mi? Allah Allah. Giresun'un tam ortasında öyle bir kilise şey mi var? Kilometre olmak üzere. Her şeye rağmen neyse yol bitsin de. Aslansın ya, yaparsın ya, yaparsın. Götüreceğim seni doktora. No problem. Ve sekiz bin kilometre. Şu galiba eski bir cami. Yeni mimari çiğliği yok onda ama ne acaba? Pir Aziz. Geçmişin yükü. Evet. Ordu'ya geldik. Aa, şimdi bir yerden bizi Ordu'nun dışındaki yola verecek. Ama nerede? Yani neredeyse üşüyeceğim. Neredeyse. Az kalsın yani. Yukarılara çıktıkça serinlik arttı. Yağmur atıyor. Keyfim yerinde. Her şey yolunda. Şükür.
Evet, tekrar denizi gördük. Çok kısa bir ara vermiştik. Polis işiyor musun oraya? İşedin mi lan oraya? Fatsa'da çok güzel yerler vardı ama bir kere Ünye'de dururum diye şey yapınca geçtim oraları. Ünye'de de vardır belki diye. Burası böyle. Gölge iyi. Ama Samsun'a yaklaştıkça hava ısınmaya başladı. Sıcak arttı. Şu an iyi. Şimdi burada biraz daha mola verip buradan Samsun'daki kuzenimin ofisine gideceğim. Bir saatlik yolum var. Oradan da Sinop'a iki saatlik yolum var hemen. Güzel gidiyor. Bir sorun da yok çok şükür motorun. Devam. Evet, güzel. Mola iyi. Yani bak şey tribine girmiştim. Devam edeyim diyecektim. Ama dinlendim. Şu an iyi hissediyorum. Yorulmuştum aslında. Çanta biraz yamulmuş gelirken sağa doğru kaymış. O tabii biraz tehlikeli bir şey. Çantanın klipsini takalım. Sırt çantamı en bol seviyesine alıyorum. Neye yol açıyor bu? Yükü sırtıma vermiyor. En bol alınca ağırlık motorda kalıyor. O yüzden de bu klipsli çantayı kullanıyorum ki çantanın kayışı omzumdan düşmesin. Omzumdan düşünce rahatsız ediyor. Kolumdan çıkacak gibi oluyor falan. Ey, konum almayı unuttum ya. Ya. Şuraları kapatayım. Bileğim yanmıştı gelirken. Şimdi güneş de vuruyor. İstanbul seveceğiz, çözeceğiz diye bağıran bir sürü İmamoğlu.
Bana sağdaki çıkıştan girin diyor ya. Buradan daha mı kısa oluyor? İyi hadi gireyim. Çok dur kalk oluyor ama ya. Orası tabii çok uzatıyor. Bayağı bir şeye doğru çıkartıyor. Yukarıya doğru. Oranın da öyle bir şeyi var.
Kim bilir kaç defa yani kaç can, kaç can kaldı. Aklım her zaman zaten alttan falan biri aldı. Dedim yok ya bu kadar. Burada alkışladı, bağırdı. Arada öyleydi lan. Hayırlı olsun, hayırlı olsun, kolay gelsin falan diyor. Annem içeride yani bağırsak
Tam neresi bilmiyorum. Navigasyonda henüz bir şey söylemedi. Neyse, Samsun'dayım. Atakum'dayım. Buradan ee, iki saat, iki buçuk saatlik yolum var. Burada biraz kuzenimle zaman geçirip sonra devam. Evet. Teşekkür ederim.
Hadi ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Güzeldi.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi selametle.
Hadi bismillah. Evet. Saat altı çeyrek. Navigasyon iki saat gösteriyor. Sekiz buçuk gibi akşam oluyor. Tam böyle akşam olmaya yakın oradayım. İnşallah. Gidelim bakalım. Bu yollar çok ıslanmış ya. Burada yağdı mı o kadar ya? Derken ayağıma su geldi. Yağıyor mu? Yok canım. Yağmıyor. Yok yok, yağmur yok. Yok yok. Hele yok. Sinop yüz otuz. Yağmur başlıyor ya. Yani ince ince atıyor ama inşallah hızlanmaz.
Kızıllık çok iyi. Geliyorum. Yağmur yağdığı için şu yaya geçidi diye yaptıkları şeyler o kadar kayıyor ki. Demin resmen lastiği attı. Lastik asfalta gelince tuttu yani. Yani böyle nasıl bir malzemeden yapıyorsunuz bunu ya? Bu tamam benim lastiğim şey ama yani o kadar berbat. Bu arada lastik o kadar berbat olsa orada toparlayamazdım. Vallahi. Onlara ya şu an çok yağıyor. Yağmurluk girmem lazım şu an. Bir benzinliğe gireyim. Girmedim. Yolda gördüm. Dedim ki keser. Bak şunlara bak. Onların üstünden geçmemeye çalışıyorum. Aa, şurada ne var? Allah. Ben nerede benzin? Hoppa. Hayda. Ne diyorsun ya? Yağmurluğu şurada giyeyim. Çok iyi. Ah, çok iyi. Karadeniz ya. Hakikaten Karadeniz ya. Bu Decathlon'dan aldığım yağmurluk böyle güzel bir şekilde katlanıp küçülüyor. Açıyorsun bunu böyle. Şahane. Şimdi bunu sırt çantamın da üstüne giyip çantamdaki bilgisayarın ıslanmasını engelleyeceğim. Ya şu manzara çok iyi. Vallahi bir ferahladım. Burada bir korktum ama kayınca biraz daha dikkatli giderim. Ama kamerayı tak koymadım cebime. Aa, yağmur bayağı yağıyor. Kameraya biraz fazla yağmur bu kamera için. Unuttum onu ya. Riske atmak istemiyorum. O yüzden şu kamerayı bir bir elveda diyelim.
Evet, benzin aldım. Vallahi bayağı bir benzin aldım. Az daha bitecek diye. Gerçi çok da değil. Gerçi on litre mi aldım? Ama yolda hiç bu kadar şey yapmamıştım yani. Sonlara doğru bırakmamıştım. Biraz tedirgin etti. Yağmur da kesti. Şimdi tekrar rotayı aldım. Burası yolun tersi. Köylerin içlerine falan girdim buraya gelirken. Şimdi şuradan terse doğru çıkıp orada bir şey var. Dönüş. Oradan gideceğim. Oba. Netflix. Allah'ım ailemiz elden gidiyor. Allah'ım. Demin çok salakça bir korku yaşadım. Şimdi şöyle aynadan baktım. Baktım sırt çantamın şeyleri yok. Kayışları. Baktım burada da yok. Lan dedim acaba şeyi mi takmadım bu klipsi? Omuzlarımdan mı düştü yok. Ödüm koptu. Yo, saldırdım omuzlarıma. Sonra aklıma geldi. Ben yağmurlu çantanın üstüne giydim. Ödüm koptu. Bilgisayar bilgisayar içinde ya. Bırakırım onu bir yerde de yani. Perişan oluruz yani. Mahvoluruz. Evet, şu görünen Sinop herhalde. Bir on beş kilometrem falan mı kaldı? on beş yirmi kilometre. Aynen. O daha varmış ya. Herhalde eve akşam varacağım. Tam tahmin ettiğim gibi olmadı.
Şu an tam akşamla gündüz, gece gündüz sınırındayım. Gece gündüz.
Ben haksızlık edildiğini düşünüyorum zenginlere.
Şey diyorsun değil mi?
Ne alırım?
Para
Aslanım bir nokta bir milyon.
iki yüz metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Ee, bırakma bırakma. O şeyleri.
Öyle hikayeler.
altı yüz metre sonra sağa dönün. Güney yönünde ilerleyin. Sola dönün.
Diyenler.
Güney yönünde ilerleyin. Ardından U dönüşü yapın. Sağa dönün.
Ben sizi
Tamam, mümkünse kalsın.
Ama gözlük havalı.
Bak.
Alo.
Merhaba.
Bulamıyorum ya.
Gerçekten. Biri beni Doğu yönünde.
Allah belanı versin.
Dümdüz ilerleyin. Ardından sağa dönün.
Yine ben. <laughs> Her tarafa girdim çıktım ya. Bu navigasyon beni. Ha?
Yağmur yakalandın mı?
Yakalandım.
Vallahi. E, ıslak değilsin.
Şeyde yağdı.
Kurudu.
Ee, şey, bunu giydim.
Hmm.
Öyle çok sağanak gibi de değildi yani. Ama